Bekliyoruz. Dün akşam Sayın Biden'la etraflıca bir görüşmemiz oldu. Ve bu görüşmenin ana başlıklarını bir F on altı ile ilgili gelişmeler teşkil etti. Ve F on altı ile ilgili gelişmeler konusunda Biden kendisinin olumlu bir bakış açısının olduğunu ve bununla ilgili olarak da kongreye her türlü bu noktada teklifini yapmaya hazır olduğunu söylüyor. Tabii tek şeyleri özellikle İsveç konusundaki yaklaşımımız ve İsveç'le ilgili olarak da bizim parlamentomuzun vereceği kararı çok çok önemsediklerini söylediler. Biz de kendilerine İsveç konusunda da